Ergün Diler, Kırmızı Kod. Üzerinden zaman geçince bazı soruları sormak daha anlamlı oluyor sanki. Tansiyon düşünce anlatmak da anlamak da daha kolay. Olaylar dünya medyasında manşetleri süslerken, gezi eylemlerinin arkasındaki görünmeyen hesabın Akdeniz olduğunu yazdım. Yaklaşık yedi yıl önce. Gençler ağaçları korumak için sokağa indiğini düşünürken, Taksim'i korumak için Dolmabahçe'ye girmeye kalkarken, Meksika'dan verilen siparişle gelen pizzaların dağıtıldığını görürken, o ateş topuna dönen meydanda kimse Akdeniz'i aklına getirmezdi. Böyle olurdu zaten. Batıya kabaca baktığımız zaman bir de yanına Afrika'da yapılanları eklediğiniz zaman iki ağaç için Türkiye'ye gelmeyecekleri ortadaydı. Ama anlatmak da anlamak da zordu. yüz yirmi yabancı medya kuruluşunun Taksim'de olma nedeni iki ağaç olamazdı. Asla ve kat'a olamazdı. Elbette ağaçları koruyacağız. Elbette ülkemize sahip çıkacağız. Ama bunu yaparken de aklımızı bir kenara koymayacağız. Üzerinden yedi yıl geçtikten sonra Akdeniz'in nasıl bir kördüğüm haline getirildiğini görüyorsunuz. Elbette Taksim'e çıkan gençlerin bundan haberi yoktu. Saf duygularla çıkılmıştı ama birileri kaostan fayda beklerdi. Zayıf ve güçten düşen Türkiye etrafındaki hazineden pay alamazdı. Gelenler bunu bilerek adım atardı. Bize düşen bin düşünüp bir adım atmaktı. Devam. Dün kaldığımız yerden devam edelim. Dünyanın çok önemli şirketleri tek başına karar alamaz. Dünyanın en güçlü isimleri de tek başına karar alamaz. Ancak bir şirket var ki o işte karar alıcı merkezde yer almaktadır. Hollanda merkezli görünse de aslında yüz doksan sekiz ülke merkezli bir şirket yapısına sahiptir. O şirket vitol group olarak günümüzde etkinliğini sürdürmektedir. Emtia ve enerji ticaretinde faaliyet gösteren şirketin yani vitol Group'un eski C E O'su Ian Tyler, her ülke çok önemlidir ancak bazı ülkeler jeostratejik konumu nedeniyle dünya var olduğu sürece hep önemli olacak. Bu ülkelerin başında da Türkiye geliyor. Biz Türkiye'ye yatırım yapacağız. Türkiye güçlenen ve bölgesinin değerini iyi bilen bir ülke. O nedenle Türkiye bizim için hep öncelikli olacak dedi. Ian Tyler bu açıklamayı yaklaşık dört yıl önce yaptı. Şirketin efsane ismi bizim burada anlatmakta zorlandığımız vurguyu yapıyordu. Şimdi Türkiye'nin ne kadar stratejik konumda olduğunu günümüzde daha net izliyoruz. vitol group enerjiye yön veren şirkettir. Enerji de silahtan daha önemli bir güçtür. Silah yapmak için enerjiye ihtiyaç vardır. Son dönemde enerjiye ulaşmak için silah gerekliydi. Bu da doğru bir yaklaşımdı ama yeni dönemde enerjinin etkinliğini göreceğiz. Ian Tyler Türkiye'nin önemine değinirken Karadeniz, Ege ve Akdeniz'i ima ediyordu. Ancak Türkiye'nin yeraltı kaynaklarının ne kadar değerli olduğunun altını çizmemekte ısrarlıydı.
Vitol Group o nedenle Türkiye ile yakın olmak istiyordu. Gelip petrol ofisini satın aldı. Vitol Group'un dünya enerji sistemini yönettiği kurulu da Türkiye'nin kendi başına bırakılmayacak kadar değerli olduğuna inanıyor. Çünkü Türkiye uzun yıllardır bir çizgide gidiyordu. Bu çizgi Washington'la Londra arasında bir dengeydi. Türkiye son yıllarda bu çizgiden ayrılmaya karar verdi. Tabii bu kopuş Türkiye'nin severek isteyerek yaptığı bir şey değildi. Oslo görüşmelerinin sızmasından on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarına, Başbakan Erdoğan'ın ofisine böcek konulmasından Gezi olaylarına, MİT'in eski yeni yöneticilerine tutuklanma talebinden Reina baskınına, Atatürk Havalimanı saldırısından Dolmabahçe katliamına kadar pek çok şey yaşandı. Türkiye bütün bu operasyonlardan sonra kendi rotasına girdi. İki önemli başkente mesafe koydu. Londra'da, Washington'da Türkiye'nin kendi tarafına yakın olmasını istiyordu. Son yıllarda Türkiye'de yaşanan tüm olumsuzlukların nedeni Ankara'nın iki başkenti denge olarak tutmayı bırakmasıydı. Türkiye'de yaşanan siyasi olayların tamamı iki ülke merkezlidir. Tabii bir de yanına Berlin faktörünü eklemek şart. Türkiye ortaklık için zorlanmakta. Büyük güçler ortaklık yapalım teklifiyle gelmekte. Dolaylı dolaysız Türkiye buna direndikçe tansiyon artmakta. İki başkentten birini seçmek de yetmiyor. Diğeri kendi ekseniyle geliyor bu kez. Buna rağmen Türkiye son bir yılda hiç tahmin edilemeyen önemli adımlar attı. Suriye, Irak ve Libya'da masadaki en önemli oyuncu olduğunu gösterdi. O nedenle Türkiye bir anda Avrupa'nın da hedefi haline geldi. Türkiye önümüzdeki günlerde çok daha önemli adımlar atmaya kararlı. En azından Washington ve Londra'da bu izlenim var. Avrupa'da bunu bilmekte. Akdeniz paha biçilemeyen bir elmas gibi. Hem ortaklık teklif edip hem saldıracaklar. Merkel'in tüm Avrupa'yı Yunanistan'ın yanına çağırması az şey değil. Hatta Papa'nın Doğu Akdeniz'e müdahil olması da. Yine açık kaynaklardan gidelim. Bir olayı aktaralım. Hank Witter ve Jacques Dettiger önemli isimler, güçlü ağlara sahipler. Vitol Group onları güçlü hale getirdi. O kadar güçlüler ki dev bir organizma bıraktılar. Tarihler iki bin on altının sonunu gösterirken çok önemli bir isim şirketin kapısından içeri süzüldü. Donald Trump'ın başkan olarak Beyaz Saray'a geçmesinden birkaç hafta önce. Masada iki güç vardı. Biri, gölgelerin kralı olarak tanınan Vitol'ün o günkü görünen patronları, diğeri ise sonradan ismini sık duyacağımız Mike Pompeo. O günlerde Pompeo'nun ismi pek bilinmiyordu. Önemli bir akımın temsilcisi olsa da adı çok bilinmeyen Pompeo'nun perde önüne çıkacağı zaman yaklaşıyordu.
Pompeo saygılı bir şekilde masadaki patronlardan bir ricada bulundu. Rusya Devlet Başkanı Putin'den bir talepleri vardı. Putin'in bu isteği yerine getirmesi için önemli kişilerin aracı olması gerekiyordu. Putin'in de belki de hiçbir zaman hayır diyemeyeceği iki kişi Pompeo'nun karşısında oturuyordu. Pompeo konuya girdi. Çok uzatmadı. Yardımınızla Putin'den Edward Snowden'ı almak istiyoruz. Siz destek vermezseniz bu mümkün değil, yardımınızı esirgemeyin dedi. Vitol grubun patronları görünen yüzleri olan isimler, bir telefon uzaklığındaki Putin'den Snowden'ı isteseydi hemen uçağa bindirilip Amerika sınırlarına götürülürdü. Bütün bunlar ışık hızıyla gerçekleşirdi. Ancak Pompeo'nun talebi kabul görmedi, istek reddedildi. Nedenini kimse bilmiyor ama Pompeo eli boş döndü. Edward Snowden'ın görev yaptığı N S A, dünyanın her noktasını dinliyordu. El atamadığı veya kırmızı kodla yasak olan tek bir yeri dinlemiyordu, o da vitol group. Şirketin patronları ve önemli yöneticileri N S A'nin kırmızı kod listesinde yer almıyordu. Bu durum bile vitol Group'un ne kadar güçlü olduğunun bir dışa vurumuydu. Dün de altını çizdiğim gibi vitol group Akdeniz'de. Bu da işlerin karışacağının en büyük göstergesi. Eski dönemin kapandığının işareti. Belli ki Akdeniz paylaşılacak, herkes orada ama Türkiye çok güçlü olarak mavi sularda bayrak dalgalandırmakta. Ve bu hep böyle olacak. Ergün Diler, Takvim. Haşmet Babaoğlu, Avrupa Doğu Akdeniz'de boğulacak mı? Avrupa'nın yazdığı uygarlık ve kültür tarihi Doğu Akdeniz'de başlamıştı. Kendi tarihinden ötesini yok sayan Batı için bu coğrafya bir tür ab-ı hayat niteliği taşıyordu. Bu bir yandan hakikatte elbette, çünkü Avrupa'nın hem Roma hem de Yahudi ve Hristiyan kaynakları Doğu Akdenizliydi. Ama bir yandan da fena halde kurguydu. Çünkü Avrupa on sekizinci yüzyıldan başlayarak kendini tazelenmiş kadim Yunan gibi görmesine yol açan bir hikayeye kaptırmıştı. Öyle ki daha yüz yıl öncesine kadar orman köylüsü olan en kuzeyli Avrupalılar bile Akdeniz lafını duyunca kendilerinden geçiyor, içlerinde güneşler açıyor, rüyalarındaki evlerin panjurları maviye boyanıveriyordu. Ne dersiniz, artık bu tarihin finaline mi geldik? Tamam, bunlar işin derin yanları. Lakin sıcak gündemde bu derin suların üzerinde yüzüyor. Fark etmemiş olmak imkansız. Avrupa'da iki ülke için Akdeniz hızla bir uçuruma dönüşüyor. Fransa ve Yunanistan'ı arkadan itiyorlar. Böyle giderse düşüp Türkiye'nin mavi vatanında boğulacaklar. Basit bir çıkar ve güç çatışması mı? Hayır. Kesinlikle hayır. Bir kere şunu bilelim. Fransa Fransa deyip duruyoruz ya, Fransa devletinin Jakoben ve sömürgeci ruhuyla aramız gerçekte hiç iyi olmamıştır. O işler öyle Saint Benoît'den veya Dame de Sion'dan mezun olmanın hoşluklarına benzemez, hiç benzemedi.
Fakat Macron farklı. Macron şu bildiğimiz Fransa dahi değildir. Macron küreselci projenin çocuğudur. Özel yetiştirilip çeşitli reklam kampanyalarıyla Fransa'nın başına getirildi. Artık bizde de benzerleri var. Bütün derdi de paranın sahiplerinin yeni yüzyılı şekillendirmesine yapacağı katkıdır. Bunu anlamazsak çok şeyi anlayamayız. Macron bir misyoner. Misyonunu yerine getirip gidecek. NATO'nun beyin ölümünden bahsetmesi de, Avrupa ordusunda ısrar etmesi de, Bir Kuşak Bir Yol projesinde öncü olmak istemesi de hep bu misyonun parçaları. Macron'un hareketlerine bakarak küreselci projenin ve yeni Çin'in Türkiye ile derdini çözebiliriz. Tabii bir de Yunanistan'ı arkadan iten ve Macron'un arkasına saklanıp ellerini ovuşturan Almanya var. Yerim kalmadı ama bunları bir kenara not edin. Bu noktadan kalkarak daha çok konuşacağız. Haşmet Babaoğlu, Sabah.